Çalışmaları var. Herkes gördü mü? Evet, önce aşağıdaki metni bir okuyun diyor. Herkes bir okusun bakalım metni. Daha sonra soruları tek tek cevaplayacağız. Sen neredesin? Geç şuraya. Evet, okuyorum şimdi size. Sahanlara, taslara konulup soğuk olarak ikram. Düşün önce biraz. Sizce bu metnin başlığı ne olabilir? Evet, kendiniz. Sonra cevabı birlikte yapalım. Evet, Kemal e, öncelikle tabii ki diğer arkadaşlarına göre farklı bir öğrenci. E, Bilsem sınavlarına birinci sınıfta hazırlandı, girdi. Bilsem sınavlarını kazandı. E, Bilim sanat merkezlerine gidiyor okul çıkışlarında. Oradaki öğretmeniyle benimle birlikte çalışarak bir matematik olimpiyatlarına hazırlandı. Ve orada e, birinci geldi. E, tabii içinde büyük bir cevher taşıyan bir öğrenci. Başlarda bunu fark etmesi biraz zor oldu ama bizim de desteğimizle kendi içindeki cevheri ortaya çıkardı. E, çok gururlandım öncelikle tabii ki. E, büyük bir gurur bizim için, sevinç. E, onun için de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kendine özgüven kazanması açısından. Gurur ve sevinç bizim için böyle oldu.
Yarışmadan biraz bahseder misiniz hocam? Kaç kişi katılıyor? Neler yapılıyor?
E, yarışma yaklaşık on üç bin öğrenci katıldı. Dünya çapında yapılan bir yarışma. E, kendi yaş grubunda, bu yaş grubunda on üç bin kişinin içinden birinci oldu. E, yapılan, verilen soruları yirmi yedi dakikada yanlışsız olarak bitirdi.
Çalışarak yaptım. Hatta aslında birinci olamayacaktım neredeyse. Ee, ya- yanlışım var mı diye baktım. Öyle birinci oldum. Bir tanesini doğru yaptım. Belki öyle yüzüncü olacaktım.
Kısa zamanda nasıl yaptın o kadar soruyu?
Matematikte iyi oldum ben.
Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Bilim insanı ama. Ona da aslında bayağı matematik gerektiren bir iş. Sınıfa girdim, herkes üstüme de yağ dağıldı.
Mutlu oldular yani senin.
Ha.
Ailen, ailen ne dedi senin için?
Ee, sevindiler.
Oğlunuz matematik yarışmasında dünya şampiyonu oldu.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Duygularınız ne?
Çok mutlu olduk, gururlandık. Ee, inandı, kendisi de çok inandı. Biz de ona inandık. Başardı en sonunda. Başka?
Ee, kaç çocuğunuz var Kemal Bey?
Tek, Kemal tek çocuk.
Ee, aile e, babası ne düşündü? Babası ne iş yapıyor?
Babamız tır şoförü, e, yurt dışında çalışıyor. Ben ev hanımıyım. E, babamız çok destekledi zaten. Matematikte e, en çok desteği veren babamız. E, babasının sayesinde o da çok sevdi matematiği. Başardı. Çok da seviyor. Devam ediyor.
Şuradan tut. Şöyle.